Oo, kime bakmıştınız hanımefendi?
Ay anne hiç sırası değil. Vallahi çok yorgunum.
Kızım merak ettik ya. Yüzünü gören cennetlik vallahi. Yüzü anneciğim seni.
Anne başıma neler geldi bilsen.
Geç içeri geç. Bizim de başımıza neler geldi bir bilsen.
Ay selam ev halkı. Selam. Hoş geldin.
Hayır yani. Bir haber yok, bir mesaj yok, bir şuradayım, bir buradayım yok. Çocuğum, aa, meraktan öldük yani.
Ay anne abartmayalım istersen. Sana mesaj attım, Sezen'e de aradım yani.
Öyle mi? Acaba neden benim bundan haberim yok Sezen Hanım?
Ben unutmuş olabilir miyim anneciğim?
Aferin kızım, aferin. Unutun siz. Her şeyi unutun. Ben de bir gün size haber vermeyi unutacağım. Alıp başımı gideceğim. Kalacaksınız annesiz. Göreceksiniz gününüzü. Hı.
Ay zaten ajansta işler çok fena. Bir sürü sorunla uğraşıyorum.
Bu evde de bir sürü sorunlar oluyor kızım. Benim de bir sürü sorunum, sıkıntım var. Misal ben evlenirken ne giyeceğim?
Ne?
Gerçi babanız gelinlik dedi ama ben de bu yaştan sonra olmaz dedim yani. Ne alakam var gelin.
Ne diyorsun anne sen ya?
Anne sen kimle evleniyorsun? Hayırdır?
Çocuklar, ben size söylemeyi unuttum. Biz babanızla yeniden evlenmeye karar verdik.
Ay yok artık, daha neler?
Ne daha neler kızım. Adamın şurada sayılı günleri kaldı. Ne yapsaydım, hayır mı deseydim, kalbini mi kırsaydım, ne yapsaydım yani?
Ah baba ya ah! Ne yapıyorsun sen?
Ya anneciğim bu çok ani bir karar olmadı mı?
Yok kızım yok, olmadı. Bizim bundan sonraki tek derdimiz babanızın bütün dileklerini yerine getirmek. Onu mutlu etmeye çalışmak. Artık ben kendimden geçtim. Yeter ki onun yüzü gülsün, o mutlu olsun. Ben bir şey istemiyorum.
Tamam hayırlısı olmuş işte, uzatmayın siz de ya.
Artık göreceğiz. Hayırlısı mı değil mi? İçim yanıyor, içim, içim yanıyor, içim yanıyor. Hikmetim var.
Efendim Demir Bey.
Gökçe neredesin?
Evdeyim.
İşin var mı?
Yok, bir şey mi oldu?
Yeni ofise gelebilir misin?
Şimdi mi?
İşim yok dedin.
Ha yok.
Heh, güzel. Ee, üstüne rahat bir şeyler giy.
Ay nasıl rahat bir şeyler? Nasıl yani? Neden rahat bir şeyler?
<laughs> Rahat işte yani, rahat edebileceğim bir şeyler.
Tamam Demir Beyciğim, ben beş on dakikaya hazırlanır çıkarım.
Tamam, süpersin. Görüşürüz.
Ay kesin çok acayip şeyler olacak bu sefer. Ay ne dedi? Üstüne rahat bir şeyler giy öyle gel dedi. Ay bu ne ya? Böyle gidilir mi Demir Bey'in yanına? Ay yok olmaz bu. Hmm. Bir de koluma sepet takıp çiçek ekeyim bahçeye. Ay yok bu da olmaz.
Ay bu ne ya haydi gibi. Bir de keçi sütünden kaymak yapayım tam olsun. Ay yok olmaz. Hmm, bu oldu gibi ya. E bundan rahatı Şam'da kayısı artık yani. Tamam oldu. Ay. Hadi ben çıkıyorum, çıkmam lazım hemen.
Aa kızım daha yeni geldi. Nereye?
Yani anneciğim işte reklamcılık dünyası böyle. Gece gündüz çalışıyoruz biz.
Aman kuş kadar da maaş veriyorlar.
Ay, evet doğru söylüyorsun. O konu aklımda. Bir ara konuşacağım ama işte zam isteyeceğim de yani her şeyin bir sırası var.
Yavrum bari baban gelseydi de bir öyle gitseydin.
Ben ona bir ara uğrarım anneciğim.
Ama biliyorsun durumun adamcağız.
Ben biliyorum da siz bilmiyorsunuz işte.
O ne demek öyle?
Ay çok işim var, çıkmam gerek artık demek.
Kızım bari bir kapıdan uğra da gör babanı, yazık.
Uğrayacağım uğrayacağım. İki çift de lafım var benim ona.
Ya sen kırk saattir ne yapıyorsun acaba orada?
Sokağa bakıyorum kızım, ne var?
Sapık gibi duruyorsun orada.
Kişinin fikri neyse zikri de oymuş Nilüfer Hanım. Biz burada ticaretin kalbinin sokakta attığını bilen bir girişimci olarak mahalleyi gözlemliyoruz. Alışkanlıklarını bakıyoruz yani.
Ha, tabii tabii eminim öyledir.